Polis sireni duyunca gaz açan motorcularla dolu bu videoda trafikte hız yapanlar veya tartışanlar değil, cezayı yiyenler konuşacak. Kimisi haksızlığa uğradığını, kimisi de polisin sert tavırlarıyla karşılaştığını iddia ediyor. Türkiye sokaklarında yaşanan ceza ve kaçış anlarına hazır olun. Ayda yılda bir kez kırmızı ışıkta geçen motorcu şansına arkasından gelen zabıtaya hemen yakalanıyor.
Yani oğlum her zaman yeşilde mi geçeceğiz? Biraz da kırmızıda geçelim. Ana zabıta geliyor. Buyur abi.
Tekrarını sana yazdırırım bak. Kırmızı ışıkta geçme.
Abi kırmızıda geçmedim. Son bir iki saniye vardı. Fark etti.
Geçme bak, yapma. beş saniye ben bekledim bak. Özel bak kaç saniye. beş saniyede önce geçtim.
Tamam abi. Kusura bakma yani.
Çekmedi fotoğrafımı gruba atmadım trafiğe. Bilgin olsun.
Bakıyordu.
Alışkanlık yapma, ceza yesin, cezalar alır.
Tamam tamam abi.
Belediyenin ceza çok ağır.
Tamam abi.
Kanka ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
Karşı yönden giden motorcu hızla ilerliyor çünkü peşinde beş yıldız yaptığı için Şahin polis var. O anları başka bir motorcu saniye saniye kayda alıyor.
Kanka ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya. Kırayım mı önünü? Dur. Gelemedim lan. Dur bekle, geliyorum. <laughs> Psikoli. Ne yapıyorsun? Nereye çek? Yakalanmaz bu kanka.
Bilmenize rağmen bunu yapmanız da gerçekten adil değil.
Egzozunun orijinal ve her şeyin yasal olduğunu iddia ederek kendini savunan motorcu bütün belgeleri çıkarıp gösteriyor ama nafile. Polis ikna olmuyor ve cezayı yazıyor. Motorcu şaşkın, izleyenler ise tek bir şey merak ediyor. Bu kadar belgeye rağmen ceza yazılıyorsa neye güveneceğiz?
Geçerli yok beyefendi. Sonuç burada orijinal olduğunu, lisanslı bir ürün olduğunu, stok ürün olduğunu söylüyor zaten burada. Hepsi tüm detaylarına kadar var burada. Sonradan takılma veyahut da ekstra bir şey yapılmış bir şey değil bu. Tüm dokümanları, her şeyi burada mevcut. Buyurun bakın. İstediğiniz şeye de götürüp sordurtabilirsiniz. Burada diğer egzozun
Ya ben işlem yapacağım, onun için gösteriyorum.
işlem yapacaksınız. Neyden dolayı?
Egzozdan dolayı beyefendi.
Ve memur bey burada görüyorsunuz zaten, bakın. Zaten yazıyor burada Aprilia'nın bu modele özel olarak ürettiğini bunun.
Abicim ben ona bakmam.
Şurada. Yani şu an yaptığınız şey doğru bir şey mi?
Üstüne performans egzozu varsa beyefendi işlem yapılır.
Bu performans değil, bu stok.
Yani bu şekilde satılıyor.
Stok olduğunu düşünmüyorum beyefendi, onun için şey yapayım zaten.
Stok olduğunu düşünmüyorsunuz.
Doğrudur. Kesinlikle stok değil zaten. Performans
Stok değil. Buradaki belgelerde o şey değil. Öyle mi?
Performans egzozu beyefendi.
Olarak.
Ben zaten işlemi yaptım, kaydımı aldım. Sizi dediğim gibi gidip itiraz edebiliyorsunuz. Öyle eğer öyle bir şeyiniz var.
Tamam, ben de sizin sicil numaranızı istiyorum.
Zaten size ceza olarak altına benim sicilin her şey.
Bilmenize rağmen bunu yapmanız da gerçekten adil değil.
Tamam bey.
Bunun iptal olacağını çok iyi biliyorsunuz ama yine de yazmaya çalışıyorsunuz.
Kesinlikle öyle bir düşüncem yok.
Var. Olmaz olur mu?
Ben kamera kaydımı alıyorum, görüntümü aldım. Dediğim gibi sizin de yasal haklarınız var zaten.
Lisanslı ürünün sizin için hiçbir şey ifade etmiyor ve buradaki evraklar.
Abicim o zaman gidip Akrapoviç'te lisans sürün. Otopark üzerinden gidip alabilirsiniz. Ama bir ikinci seçeneğiniz var. Bağlanır. Yani normalde bağlanmaz.
Bağlanmasını istemiyorum şu an.
Tamam. Onun için evrak düzenleyeceğim. Şu ceza kağıdını
Tüm itirazlara rağmen ceza kesiliyor, bir de çekici çağrılıyor. Motor otoparka çekiliyor, sürücü ise çaresizce baka kalıyor. Hem ceza hem bağlama tam anlamıyla bir motorcunun en kötü günü diyebiliriz.
Niye bağlıyorsunuz ki şu an?
çekici üzerinden teslim. Yani çekici üzerinden gideceksin otoparktan, oradan alacaksınız.
Bir yere yetişmem gerekiyor.
Yapacak bir şey yok bey.
Evrakların bile bu ülkede bir işe yaramadığını bir kez daha görmüş oldum. İkisini de mi çekecekler? Tek çekiciyle mi? İki çekici şey çağırmak zorundasınız.
Evet.
Bu bir araç. Bu bir şey değil.
Abicim dediğim gibi çekici çekebiliyorsa ikisini çeker.
Bisiklet değil ama bu.
İstersen on tane çeker, tamam mı?
Nasıl on tane çekiyor ya?
Evet çekiyor.
Bu bir araç değil mi?
Abicim o bir motosiklet.
Araç mı değil mi? Şimdi sosyal medya değil, avukata vereceğim.
Ben görürsem tamam verebilirsin. Ama eğer sosyal medyada görürsem ben de size dava açacağım.
Peki, bakın sosyal medyama.
Motorcu yolun ortasına koyulan rögar kapağından kaçmak için hamle yaptığı esnada polisler onu görüp durduruyor. Yolda kapak olmadığını iddia ediyor polis.
Ben mi abi?
Kardeş merhaba.
Merhaba abi.
Bir kimliğini alalım.
Tamam.
Ehliyet ruhsatını da ver bize.
Tamam.
Akrobasi yapılacak yol değil. Doğru mu?
Doğru abi. Orada kanalizasyon deliğinden kaçtın mı abi?
Yok, kanalizasyon deliği yok öyle. Senin kaçmanı gerektiren bir kanalizasyon deliği yok. İstersen açalım, kamerana bakalım. Doğru mu?
Yılbaşı gecesi iki motorcu polislerle kısa süreli gerginlik yaşıyor.
Ya bu ay.
Ben dedim size. Bekleyelim aslanım. Soluna bile çare yok. Geçsene Elif, ne yapıyor? Allah'ım sıkıntı ya. Aptal çünkü o. Geri zekalı ya. Ne yapıyorsun?
Oğlum niye oraya durdun?
Niye duruyorsun sen orada? Abi ışık var ya, o yüzden korktu ya. O ileride gruptanız da şimdi.
Hayır, başka bir şey var. Bir ehliyet kimlik görebilir miyim?
Kimlik gör.
Yok. Devam et. Sen şu tarafa geçer misin biraz?
Sen devam et.
Sen şu tarafa geçer misin?
Abi kardeşim.
Tamam olabilir şu an.
Tamam kardeşim de geçer misin sen?
Yo yo bir şey demedim. Hayır hayır size bir şey demiyorum ha.
Tamam şoför bu. Sen şöyle geç.
Tamam ben bakıyorum sadece.
Senin motor nerede?
Ha ileride benim.
Şu mu?
Ha?
Motorcular tek teker yaptığı esnada polisler onları görmüş olmalı ki benzinlikte yanlarına geliyorlar. Polisin önünde göz göre göre kırmızı ışıkta geçen motorcu yakayı ele veriyor.
Abi geldiler abi.
Motorcuların ve polislerin sokaklarda yaşadığı anlar her zaman sürprizlerle dolu. Bu videoda trafikteki gerilimden kaçışlara kadar her şeyi gördük. Sizi en çok geren olayı yorumlarda paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.